Hoca olan, hoca olan önündeki talebeyi bakıp ders vermez. Bu mantık bizde yoktur. Ben Kur'an kursunda muallimim. Camide imamım. İşte yirmi kişi geldi, cuma vaazı yapıyorum. Bu hesap batıldır. Bizim peygamberimizin hesabı değildir bu. Bu memur hesabıdır. İşte fiş dolduracak da ücret tahakkuk edecek ya, on beş talebe olması lazım. on beş talebe, bu memur mantığı. Maaşını helal edecek bir adamın düşüncesi. Biz kıyamete kadar devam etmesi gereken Allah'a iman ve Allah'a ibadet zincirinde bir halka olarak görürüz kendimizi. Hatırlar mısınız? Sevgili Peygamber aleyhisselam Efendimiz dünyanın en ağır işkencelerine muhatap oldu. Kanlar içerisinde kaldı. Mübarek bacağından kanlar aktı atılan taşlardan sonra. Gelip melek, şu iki dağın arasında ezelim mi bu adamları? İntikamın olsun senin dediğinde, Allah'a şirk koşan putperest kendi çocuklarını gömecek o katil adamlara bakıp da e Allah bildiği gibi yapsın demedi. Ne buyurdu? Aman ha! Aman bunlar cahil, kıymet bilmiyorlar ama bunların neslinden birisi gelir de iman eder, aman bunlara bir şey yapmayın dedi. Pestilleri çıkacaktı iki dağın arasında. Engel oldu. Neden engel oldu? Gelecek kuşakları düşündü. Sallallahu aleyhi ve sellem. Taif'te de böyleydi, Mekke'de de böyle oldu. Sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin vefatından sonra her yerde irtidat, dinden dönme, madem peygamber öldü peşinden gitmeyiz deme hastalıkları peyda olduğu halde sadece gelecek kuşakları iman eder belki dediği Taif'te irtidat hareketi olmadı. Emel budur, umut budur işte. Bir hoca, din öğreten muallim, mürebbi önündeki yirmi kişiyi hesap ederek iş yapamaz. Önündeki yirmi bin seneyi hesap ederek iş yapacaksın. O çocuğun öğreneceği abdestin, o çocuğun öğreneceği faiz haramdır ayetinin bin sene sonra dünyanın başka bir kutbunda hidayete erecek bir insana ulaşacak inşallah diye bekleyeceksin. Umut budur. Bu mantık bir Müslümanın insanlardan teşekkür veya algılama beklemesine de engeldir kardeşler.
Ya anlatıyoruz anlatıyoruz, anladık diyen bile yok yahu. Demez bir mümin. Anlamasınlar. Senin vazifen onları mum gibi eritmek değil, Allah'a davet etmektir. Velev ki seni öldürmeye gelsinler. Mus'ab bin Ümeyr'i de öldürmeye gelenler hayat buldular onun önünde. Tamam, öldüreceksen öldür. Hele bir dinle, sana bir iki ayet okuyayım dedi. Ayetin sonunu getirmeye kalmadan ya ben senin adamın nasıl olurum dediler. Kimi öldürüyorsun ya? Yasal hakkımız filan diyemedi, demedi. Ölüme hazırdı ve insanlardan bir karşılık beklemiyordu. Rabbinin cennetinden başka bir beklentisi yoktu. Rabbi de o cenneti ona ihsan etti.